Bir gün chatte bu oyunu oynuyorduk. Ama onlar takılıyordu. Birisi sürekli Xbox'tan yazıyordu. S**ecektim onun belasını en son. S**ecektim en son. En son.
Kapatma Hatice yengeye bir şey söylerim. Şey, çocukların var mı?
Abi yok, olacak inşallah.
Ha tamam, çocukların olduğu zaman da her çocuk başına ekstra $100.
Hatice bu akşam işimiz.
Aşkım.
Annemle.
Efendim. Aşkım.
Uçağı pervanesinden tut, motoru tasarlayandan tut, onun tekerleğin içindeki vidalardan tut, kanadındaki amortisörlerden tut, öndeki amortisörlerden de tut, direksiyonun torpidosundaki bujilerden tut, alayının hepsi eben amına girsin.
Ya arkadaşlar sürekli öp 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 öp, yeter artık ne koyayım, öpmeyeceğim lan. O da öpmesin, s**kerim sizi ha. Sizi öperim.
Şu an yok ya bak. Hareketi izleyin. Bu abi. Artık var.
Ferit yine yok ya.
Bak, bak, hayır hayır bak. Sami bak.
Vallahi yok yani.
Bura böyle diye Sami bak. Görüyor musun?
Aa, yok Ferit yok.
Duruyorum, bak. Bak bak Sami bak.
Kanka.
Ama bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Tişörtü biraz daha kaldır.
Hayır hayır. Ne yapman gerekiyor Ferit biliyor musun? Sağ ayağını abi. Sol ayağının diğer tarafını alır mısın? Çapraz yani.
Şöyleydi değil mi Rauf?
Kanka parmak ucuna basacaksın sağ ayağınla.
Aa evet bak şimdi çıktı şimdi hafiften hafiften.
Hadi bakayım.
Dilim açıldı amına koyayım. Klasik Instagram taktiği. Siz görüyorsunuz ya kızları. Of göte bakıyorsunuz.
Parmak ucu taktiği.
Yoksa bak.
Normalde o kızların götü yok.
Böyle.
Ona göre.
Abi benim götüm daha güzel hatta yani.
bu
Hep kandırmaca chat. Hep Buna da kalkma be.
Buna da kalkma be.
Tak tak vuruyor.
No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting! Good. Get the fucking...
Hiç beklemiyordum.
Ya tabanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar.
Ya tabanları yağlasınlar ya da
Oğlum. Ya ne terbiyesiz adam oldun sen ya.
Harbiden oğlum ya. Adam babaannesiyle izliyordu ya.
Hiç yakışıyor mu ya? Harbiden abi.
Rahatsız olmuş kadın.
Bir saniye suyu verir misin?
Ne yapacaksın?
Suyu verir misin? İzle. Godfather'ı çaldım az önce.
Babamın odası diye bir yer yok ki. Ofisi var sadece.
Senin ağzının ortasına şimdi yumruğumu sokacağım.
Hadi sok amına koyayım. Ben nerede?
<laughs> Aşkım, aşkım ısırma, gerizekalı mısın? Acıdı ama. Bu şey acıdı.
Bora? Ya diyorum size. Bora. Dürtüyordu. Bora ne yapıyorsun? Bora yapma.
Açılın.
Ne bu?
Madem 18 yaşından küçükler burada eziliyor, ben de 18 yaşından küçüğüm işte. Nasıl olsa puan verilmiyor, tamam mı?
Kapat kapat. Gözlerinizi kapat. Memur bey, memur bey.
Oylayın beni.
Memur bey.
Savur emaneti bana, savur.
Peki, arabayı pistten alabilir miyiz?
Ay.
Orayı pistten alabilir miyiz?
Ay. Aydın çok utanır böyle şeylerden.
Ben
Alabilirsin.
Evet, memurun söylesin.
Ben çok
Bora git şuradan.
La yenge al yenge mi lan
Bora gel
Ha, bırakın beni. Bırakın beni. Adaletsizsiniz.
Bakamıyorum.
Adiler.
Next Friday it's not out yet.
No, it's a brand new. There's like three different ones. Did you defeat it or did you die? You died?
I never lose.
Great job.
Senin ben sıfatını.
I'm mad at you.
Senin ben. Allah'ım ya.
Look at this person. You shouldn't be swearing near that girl. Thank you.
Duyar kasma lan.
117 vurdum. Mı? Vurdum. Üste 100.
Heaven'da aynen.
Ama onun canı bunu istedi bak.
Hayır hayır Kemal. Amına koyayım Kemal geldi.
Ananı s**eyim, bana vurdu.
Aa kendi.
You're right. Okay, Ricky out.
Ah. Ananı sikeyim motor ah. Ah. Anam oğlanım ah. Gerçekten. Ah. Oyunu yaşamadı, şehri yaşadı bu adam ah. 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 Kayıt yok ah. Topan değişmiyor ah. Oğlum abi görevi de yaparsan ben daha ne yapayım? Bana bir söyle ah. Oh. Alfa zombi var ana sikeyim. Alfa zombi ah. Küçük küçük. Ah! Benim kampım. Benim kampım bu. Burası benim kampım. Burası benim kampım. Ah. Ah! Ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? PlayStation ananı sikeyim. Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun PlayStation? Bu çocuk.
5000 bit geldi kızdı mı?
Ben şu arabanın önünde bir fotoğraf çekileyim ya. Şöyle.
Sana diyorum ki.
Oğlum niye kızayım?
Bir daha insanların yanında bizi rezil etme.
Kesesine bereket. Arkadaşlar niye bu kadar şey yaptınız anlamadım ki.
Çocuk sana 149
Küçümsediğimden değil yani hani ne yapayım?
Lan bu para bit.
5000
Bak çok para yatırdık, çok borca.
İyi günler.
Ne yaptın oğlum?
Polise fotoğrafını attım. Siksinler belasını bir görsün.
Kanka nasıl alamadım o 1v1'leri ya? Lan %100 alacağım roundlar hep ya. Kanka abi o çıkış bak şu an yayında gösteriyorum çıkışını. Kanka böyle kanka böyle çıkış var ya, sıfır özgüven çıkışı bak.
Ya, bu
2 dakika sonra görürsün kanka.
Affet beni akşam. Ne diyorsun?
Ay doğmuş süzülürken.
Sabah kalmadan. Affet tam ayrıldık derken.
Acımıyorum. <laughs> Allah kahretsin.
Benden kötüsü de varmış Allah'ım.
Allah esirgesin, o neymiş ya.
Adres ayağının altında mesaj var. Ne? Ayaklarımı ovalayacağım? Yok kardeşim istemem sağ ol. Ay bir düşündüm de şöyle Samet diye biri ayak parmaklarımın arasını böyle ovalıyor böyle yağlayıp. <laughs> Ay lan. Bah! Bir yandan da bir elinde telefon çete yazıyor.
Ben bas yanına. Reis ettim baboli batır. Peça.
Duşa giriyorum.
Peça.
Duydun beni?
Duymadım, bir daha söyle.
Duşa giriyorum.
Duşa mı giriyorsun? Dikkat et duş sana. Neyse.
Senin ağzını kırarım gerizekalı.
<laughs>
Baba burası beni gerdi. Ananı s**kerim ya.
Türkiye'yi tanıtmaktan. Hey yenge.
Hasan! Thank you Hasan, I love you.
Hasan çok güzel.
Seni seviyorum.
Ah be, bana bile demedi Hasan, senin amına koyayım. <laughs>